Otuz beş yirmi dört tamam.
Durun, götürmeyin. Bırakın, nereye götürüyorsunuz? Ah, durun ne olur.
Bütün gün işteydim ben. Hiçbir yere gitmedim. Şahitlerim var.
Nerede çalışıyorsun sen?
Merter'de. Bir cansız manken atölyesinde.
Abi, bırakın, bir yanlışlık olmuştur abi.
İfadesini alacağız. Bir şey yok. Hadi sen gir eve hadi. Hadi arabaya gir.
Dayımgil ara Nermin.
Gir.
Tamam. Hadi çocuklar içeri.
Sana vuran ellerim kırılsın benim. Sana kıyar mıyım ben? Ama öyle deyince kendimden geçtim. Ne olur affettiğini söyle. Emine. Hadi ne olur affettim de.
Hı hı. Affettim.
Yalancı. Yalancı. Peki ben seni affedecek miyim? Ha? Ha? Bana kazık atılır mı lan? Bana kazık atılır mı? Ha? Bana kazık ha? Ha? Bana kazık ha? Ha? Pislik seni.
Yani benim en büyük düşmanım Mithat Ateş babam olabilir. Düşünebiliyor musun?
Bence yalan söylüyor. İnanmıyorum. Mutlaka altında bir planı vardır.
Keşke.
D N A testi zaten kesinleştirecek her şeyi.
Ya gerçekten yani inanmak istemiyorum. Ya nasıl böyle bir yalan söyledi? Nasıl böyle bir yalan söyledi? İnanmak istemiyorum buna.
Belki de yani eğer doğruysa o adamı sana layık bulmadığı için gizledi baban olduğunu.
Peki niye evlendi babam öldükten sonra? Niye? İnanmıyorum o adamı sevmiş olabileceğine. İnanmıyorum. Hep yalnızlıktan korktuğu için, babamın işlerini tek başına idare edemeyeceği için, onu kontrol edebilmek için Mithat'la evlendiğini düşündüm. Ve buna kendimi inandırdım. Ben o adamın oğlu olmak istemiyorum Menekşe. İstemiyorum.
Uzun uzun anlattırdı bana.
Her şeyi söyledin mi?
Evet, bildiğim her şeyi. Anahtardan bahsetmedim. Ama kasanın bulunduğu bankaya gittim. Sadece kanuni varisleri açabiliyor kasayı.
Halil ve ben.
Evet, Halil ve sen.
Halil Bosna'ya gidecektir.
Senden önce giderse senin için hoş olmayan şeylerle karşılaşabilir. Sema teyzenin notlarında bazı belgelerin zamanından önce açılmaması gerektiği yazıyordu. Yani senin sonunu hazırlayan şeyler çıkabilir kasadan.
Hiçbir şey umurumda değil. D N A testi yaptırdığımızı biliyor musun?
Evet biliyorum. Ben de hızlansın diye konuştum biraz. Sizin kadar merak ediyorum.
Bana oğlum olduğunu söyleseydi. Bir oğlum olduğunu bilseydim en başından. En başından bir oğlum olduğunu bilseydim bütün hayatım değişirdi. Her şey çok farklı olabilirdi. Sema bugün hayatta olurdu. Oğlum yanımda olurdu.